Bir kişinin, bir vatandaşımızın acil durumda ücretle ilgili bir muhataplığı asla olmamalı. Kamu hastanelerimize e, mesai sonrası acil diye gelme oranı veya bütününde yirmi dört saatte acil diye gelme oranı yüzde kırklara yaklaştı. Bu acillerin hiçbir zaman yüzde yedi ile sekiz arasında onu geçmediği de veriler bunu gösteriyor.
Acile gitme oranı arttı. Sağlık Bakanlığı harekete geçti. Özel hastanelerin acil hastaları kabulünde yaşanan sıkıntıların da artmasının ardından bakanlık yeni bir çalışma başlattı. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu bu çalışmayı gazeteci ve televizyon temsilcileriyle bir araya geldiği toplantıda anlattı. Hastaların sağlık durumunu belirleyen sarı, kırmızı, yeşil alan olacak.
Bize acil diye gelenlerin dörtte bir acil, en azami yeşil alan, sarı alan ve kırmızı alan. Kırmızı alanın tariflerini daha net yapan, sarı alanı geçiş alanı gibi, yeşil alanda rutin ne diyor? Ya akşam eve geldim, çocuğun ateşi yükselmiş, aldım geldim. Sabah gelirken normal hasta gibi geliyor ama akşam gelince acilim diye geliyor. Bunların ayrımını yapmamız lazım.
Sağlık Bakanı acil olmayıp da hastaneye gitmesi gereken hastalar için hasta transfer ambulans sisteminin hayata geçirileceğini de açıkladı. Bakan bir de Türkiye'de tüketimi çok olan antibiyotikler için yeni bir çalışma yürüttüklerini açıkladı. Müezzinoğlu hekimlerin reçetelerinde yazan antibiyotiklerin takip edileceğini söyledi.
Ya yüz reçetesinin ellisinden fazlasında antibiyotik varsa o hekim arkadaşımızla bir bilimsel iletişim kurmamız lazım. Anneler doktoruna şunu sormalı. Şart mı doktor bey?